Şu mu?
Evet.
Evet, iyiymiş o. Evet arkadaşlar, yeni bir üreticinin yanındayız.
Kurbanlık için böyle görüşüyor.
Bugün Yörük Mehmet'in hayvanlarına bakmaya geldik. İçinde büyükleri varmış, onlara bakalım dedik. Kardeşim, ne yapıyorsun?
Sağ ol, kral, hoş geldin.
Hoş bulduk kral.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Evet, Yörük Mehmet karşınızda.
Evet.
Tam da karşınızda.
Saygılar sunuyorum, saygılar sunuyorum.
<laughs>
Doktorum hoş geldin.
Ümit Kumru, veteriner hekim.
Nasıl?
Hangisi Şeref abi?
Şimdi gezip gelelim dedik. Buraları da bir.
Gel içeri gidelim.
Burası Osmaniye Sumbas Mehmetli Beldesi arkadaşlar.
Şeref abinin kurbanlığı. Doktorum gel.
Tamam.
Şey yapalım.
Tamam.
Şeref abinin kurbanlığı şu. Şeref abinin şu.
Şimdi hep aynı yere gidiyorsunuz dediniz. Onun için farklı farklı
Sana dediğim bak getir dediğim biri o.
besicileri arıyoruz.
Şu.
Üç yani.
1, 2, 3, 4.
Tamam.
Yok o yok. Pardon özür. 3 o. 1, 2, 3, 4, 4.
Bir de şu beyaz mı, şu beyaz mı? Şu beyaz.
4, 5.
Şurada var iki tane büyük.
Bunun hangi ikisini ayırdı?
Oo, şu
Elindekini abi.
iyi canlıymış ha. O güzelmiş bak. Oy oy oy. Sen ne diyorsun sen? Gel bakayım. Gel gel yanıma gel, yanıma gel, yanıma. <laughs>
Doktor.
Acayip bir sıcak var ya. Aman Allah'ım.
Aynen bunlardan böyle ufak tefek mal değil lan.
Buradaki üç kaçta daha canlı bekliyordum. Daha canlı bekliyordum.
Ya şimdi bunların aşağı yukarı konuştuk. Bunlardan çok da böyle heybet bekleme kardeşim. Bu sene <coughs> 150-160 kilo biraz bir şey baktığın zaman ya gidiş olduğu zaman 120 kilo geliyor, 110 kilo geliyor.
Bunlar iyi diş mi Mehmet?
Hayır değil. İyi diş, iyi diş. Bunların hepsi iyi diş.
Anladım.
Allah Allah. Beyaz şu beyazmış.
En sondaki mi?
Bir de onları kırpmamışım ya. Niye kırpmamışım onu?
Abi bunun Ne anlam var bu saatte sonra?
Sıcak ama.
Ya hayır. Şu an bak ben çebici kırpmıyorum.
İyice iyice ısındı bak.
Şimdi hava değişiminden mal bir 20 dereceye düşüyor, bir 30 dereceye düşüyor, çıkıyor, tamam mı?
Bundan sonra düşmez.
Hayır düşüyor. Aha salı çarşamba günü 21 derece hava sıcak.
Bir gün sıcak bir gün soğuk geçiyor.
Yani aynen.
Nasıl?
Dan koyun kırpılır da davar kırpılmaz. Zaten şurada 25 gün falan kaldı kurbanın kesimine.
Evet, evet.
Doktorum hayırlı yaşa.
Doktorumun alerjisi var herhalde.
Evet.
Bahar alerjisi sanırım.
Evet aynen. Bahar alerjisi var doktorun.
Nasıl gidiyor satışlar?
Çok şükür şu an için iyi. Elimde benim 15-16 tane kaldı zaten.
Evet.
Fazla kalmadı. Bu hayvanların çoğu satıldı zaten.
Hepsi. Ha şu boynuzu boyalı olanlar satıldı.
Bunlar hep satıldı. Evet.
Anladım. İşlerinde iyileri de var. Fiyat belli mi Mehmet?
Kısır kilo mu?
Evet.
Kilo Kadirli serbest piyasa.
Evet.
Daha belli olmadı. Herhalde serbest piyasa kalacak gibi duruyor. Çünkü bölgeler açıklandı ama Kadirli açıklamadı.
Ne yapacak bu millet? Neye satacak? Neye alacak?
Vallahi burada dost işi olur.
Evet.
Dost işi olur. Kiloda bölgeye uyarlar ya da ortalama bir fiyat verirler nasıl olsa yani kapara olarak.
Evet.
Kiloya pek sıcak bakacaklarını sanmıyorum.
Çünkü Adana'ya uyarız falan filan diyorlar bazıları.
Yani Adana uyarlarsa o zaman Adana 300 açıkladı, yanlış hatırlamıyorsam şeyi.
300 koydu. 300 açıkladı en son. Aynen.
Koyun da 340-350 açıkladı herhalde.
Yok o da 300.
O da mı 300?
Küçük başlar 300.
Tam bilmiyorum o koyunun şeyini de ama ben öyle duydum yani.
Evet.
Ne açıkladılarsa o artık.
Valla uyarız diyorlar Adana'ya üreticiler.
Ama şu siyahla beyaz yan yana getirebilir miyim?
He?
Şunu
Fiyat olmayınca mecbur bir taraflara uyacağız.
İkisi yan yana.
En yakın olan ilimize uyacağız.
Ben yani adam belki malı görmedi. Malı görmedi.
Hani Maraş'ta 290 açıkladı.
Malı görmedi. Anladın mı?
Çok önemli değil 10 lira falan.
Neresi bu?
Patron reis. Yok. Şu an burada dost işi yap.
Evet.
Para. Doktorum bak buna.
O güzel de şundan kıyaslamak istiyorum ben ya.
Şimdi şunu.
Onu bırakma.
İnekler de mi satıyorsun Mehmet?
Evet inekler var. Orada erkek toklar var. Bu tarafta.
İnek de satlık. Koyunlar da var.
Evet orada kurbanlık toklar var.
Oo şurada bak. Büyük bir şey varmış. Toklu.
Tut doktor tut. Tut. Beline var.
Şöyle bir
He? Bu mu o mu? Bak bakayım lan.
Hangisi olsun Deniz abi.
Çocuklarım. Çocuk.
Vallahi doktorum ikisi de güzel ya.
Tamam.
İkisi de hemen hemen eşit gibi sanki.
Doktor sen bunu bırak. Bu.
Bu mu?
Bu. Ben doktoruma bunu öneriyorum.
Tamam.
Yörük Mehmet olarak doktorumun kurbanlığını Allah izin verirse bunu öneriyorum.
Doktorumuz ne derse o. Evet. Biliyorum Mehmet.
Evet.
Şimdi bu hayvan alırken neye bakacağız abi? Hiç bilmeyen adam için.
Abi hayvan alırken yani kurbanlığın farz olan kısımları var. Farz olmayan kısımları var. Şimdi kurban kesmede
Yok yok yani hayvan iyisini alacağız mesela.
tabii hayvanın bak.
Etlisini.
Hayvanın şu döş var ya. Şu döş.
Evet, evet.
Bu döş. Bir de şu arka. Burası çok önemli hayvanın.
İkisine bakacağız diyorsun.
Tabii. Şimdi hayvanın beli önemli olduğu kadar bu arkayla bu döş çok önemli.
Evet.
Çünkü eti en fazla veren kısımlar döş ve arka uyluklar. Arka kuyrukta olur. Şimdi şöyle baktığın zaman hayvandan kemik eline değmiyor hayvanda. Bu bir sefer değmeyecek. Bir de hayvanı alırken hayvanın böyle belini sıkmayacaksın. Hayvanın böyle belini elleyeceksin sadece.
He.
Yani bu hayvanın böyle belini sıkarsan bu hayvana 15-20 tane insan bu şekilde belini sıkarsa bu hayvanın belini eritirsin.
Evet.
Ama şöyle ellediğin zaman zaten hayvanın etli olup olmadığı açık ve seçik belli oluyor.
Tamam.
Bir de hayvanın şu tüyü böyle düzgün olacak.
Yani parlak mı olacak tüyü?
Parlak olacak. Etli hayvan zaten parlak olur.
Şu gibi olmadı. Şu arkadaki gibi olmadı.
Bak o zayıf mesela.
Bakayım göstereyim hemen.
Onun halinden her şey belli.
Evet.
O zayıf mesela.
Şu arkadaki evet.
O kesilmeyecek zaten.
Evet.
Ama bu tür hayvanların bu şeylere çok dikkat etmek lazım.
Anladım.
Tabii farz olan kısımlarda işte boynuz, göz, topallık gibi.
Onlara bakacağız.
Hayvanın yani kaçarak gitmesi gerekiyor topal olmaması için.
He.
Boynuzun da eksik olmaması gerekiyor. İp tutması gerekiyor. Aynı zamanda da göz uzuvlarında falan herhangi bir hastalığın ve körlüğün olmaması gerekiyor.
Anladım.
Yani.
Uçakta kadar konuşanlar da imamlık yapıyor.
Çok güzel.
Yani <laughs> yani gerçekten evet, teşekkür ederim.
<laughs> Yo güzel anlattı vallahi helal olsun. Ağzına sağlık güzel oldu.
Bunlar
Şimdi adamlar diyor ki biz diyor hani 5 dakika 10 dakika zamanımız oluyor pazarda diyor.
evet.
Hepsine tek tek bakamıyoruz neyine bakalım diyorlar.
Evet, yani bunlara dikkat etmek lazım şimdi.
İlk bakacağımız yer neresi diyorlar. Sen de güzel açıkladın vallahi.
Vallahi teşekkür ederim. Yani bunların bilmemiz de gerekiyor. Şimdi aldığımız hayvana da dikkat ederseniz o uzuvlardan ha orijinal kabak olur.
Evet.
Kabak olur. Onda sıkıntı yok. Yani ama boynuzunun bir tanesi kırılmıştır, bir tanesi sağlamdır. Boynuz ip tutmuyordur. Yani buradan ipi bağladığı zaman ip tutması lazım.
Bir de şu var. Neden herkes kabak istiyor o da var.
Şimdi kabak hayvanlar genelde iyi etleniyorlar.
Öyle mi?
He, iyi et. Ama besicilerde de şöyle bir şey var. Mesela adam hemen kesmek için değil de işte 2-3 ay önceden alıp besleyecek hayvanı.
Evet.
Bu hayvanda da tellere boynuz takılma olayı var.
He.
Kırılıyor.
Boynuz kırılırsa kurbanlık olmaz.
Evet.
Boynuz da kırıldığı için kurbanlık da olmuyor. O yüzden kabak hayvanı çok seviyorlar. Bir de bazı insanlarımız tabii bir tane koç, bir tane de erkek idiş kesmek istiyor ve çeviç kesmek istiyor.
Evet.
Burada Boynuzlu olursa koç, yani tokluyu koçu süsme ihtimali var. Süsme ihtimalinde karın patlatmak gibi, işte bacağını kırmak gibi olaylar yaşanıyor. Ama kabak, ikisi de kabak olduğu için ona zarar vermiyor.
Anladım.
Onun için de kabak hayvanları daha çok tercih ediyor. Ve zaten kabak hayvanları da daha iyi etleniyor. Özellikle Halep kırmaları daha çok etleniyor yani.
Anladım.
Mandız, Honamlı'nın kabağını bulmak çok çok önemli. Honamlı. Honamlı'nın kabağı çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor.
Evet, onlar çünkü bir eğer fazlalık var onlarda.
Vay be.
O hayvanlar yani boynuzlu hayvana göre daha etçil, daha da kilo veren bir hayvan.
Evet.
Yani normal karada var. Mesela 6 eğer normal karada var. Bir tekesi 120, 125, 130 kilo gelirken Honamlı'nın bir tekesi 170-180 kilo gelme olasılığı çok yüksek.
Bir de manavlı türü var bunun. Manavlı.
Manavlı Honamlı zaten aşağı yukarı aynı.
Aynı mı?
Aynı. Sadece manavlarda kulak uzun. Kulaklar uzun. Ama Honamlı'da bu kulak kısa.
He.
Buna biz comuk diyoruz.
Hangisi iyi?
Tabii ki bu iyi. Bu kısa kulak her zaman iyidir.
Anladım.
Şimdi şu, bunda Honamlı kırmalığı var bak. Bu şeyin içinde.
Vallahi çok güzel, verimli bir konuşma oldu bu.
Evet. Evet, teşekkür ederim. Kafadan da belli zaten.
Nasıl?
65 kilo.
<laughs> O da iyiydi.
65 de hediyem olsun. <laughs>
Alıcıyı ben aşağı çekeceğim mecbur.
65 de hediyem olsun.
Sağ olasın Mehmet, teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Hayırlı olsun inşallah.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir konuşma oldu. Mehmet kardeşimiz gerçekten bilgili bu konuda. Yani bu adamlar babadan bu işi, bu mesleği devraldılar. Öyle söyleyeyim. Bu adamlar doğma büyüme bu işi yapıyorlar.
Evet.
Ve de Yörük bu adamlar.
Adı üstünde Yörük Mehmet.
Evet. Şimdi Yörük Mehmet, son gittilik bir telefon numaranı alalım abi.
Evet abi, 0546 553 07 çift 0 benim numaram.
Evet. Evet.
Yaklaşık 16-17 yıldır aynı numarayı kullanıyorum. 2009'dan bu yana yani. Herhalde o zaman öyle yapardım, 16 yıldır.
Evet.
Bu uzun zamandır ben bu işi yapıyorum. Besi işinde özellikle 6-7 seneden beri yapıyorum. Bu ahırı o yüzden yaptırdım zaten.
Evet.
Kurbanlık işi. Kadirli Pazarı'nda 58 numaradayız. Bu yıl da aynı yerdeyiz yine Yörük Mehmet olarak. Hayvanlarımız her bütçeye uygun. Yani 100 ile 40 kilo arasında hayvanlarımız var. Dişi, erkek, iyi diş, toklu. O toklarımız var, orada bakabilirsin.
Evet. Evet. Bakacağım şimdi.
Zaten orada da pek bir hayvanımız kalmadı. Sattık Allah'a şükür. Ama burada 15-20 tane daha hayvanımız var. Allah izin verirse bu şekilde de bu 2025 yılının kurbanını bu şekilde geçirmeyi düşünüyoruz.
İnşallah.
Alıcılarımızı da bekliyoruz inşallah.
İnşallah.
Çok da bir şey kalmadı zaten.
Evet.
Hayırlısı olsun inşallah.
Hayırlısı olsun kardeşim. Valla güzel bir verimli konuşma oldu arkadaşlar. Yani nasıl hayvan alınmalı dinen
Şurada erkek toklularımız var. 90-100 kilo, 110 kilo civarında.
hemen gösterelim abi.
Zaten çoğunluğunu sattık buranın.
Evet.
Yani arkadaşlar sağ olsunlar burayı aldı.
Oo, hayvan buradaymış ya.
Evet, hayvanların şeyleri güzel, babayit hayvanlarımız var.
Maşallah. Gerçekten iyi baba etmiş ya.
Evet.
Çok güzel. Şurada inekler var arkadaşlar. Burada sattık bu hayvanların hepsi. Şurada bir tane de buzağımız var. Mehmet, bunun ırkı ne?
Bunun cinsi simental. Buna biz akbaş diyoruz.
Akbaş, simental.
Evet, yani halk arasında akbaş.
Evet.
Akbaşın da tam da değil. Annesi tam akbaş.
He.
Ama bu tam değil.
Şu da annesi mi?
Evet, bu da annesi. Birinci buzağı.
Evet.
Daha ilk doğumu bunun.
Hepsi satlık bunların.
Evet, tabii. Burası büyük başlarda her zaman satılık hayvan var.
Tamam inşallah.